Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, basınımızın değerli çalıştayına hoş geldiniz.
Biyoloji ve genetik mezunuyum. Bugün sunumu biz yöneteceğiz. Sizlere öncelikle Cumhuriyet
İklim değişikliğine bakıldığında bir tarafta kuraklıktan bahsediyorsunuz. Bir tarafta aşırı yağışlar, düzensiz yağışlar ve bunun neticesinde sel ve taşkınlardan bahsediyorsunuz. Bir tarafta da küresel ölçekte çok farklı coğrafyalarda çok büyük orman yangınlarından bahsediyorsunuz. Bir tarafta da biyoçeşitliliğin azalmasından, bazı türlerin ortadan kalkmasından bahsediyorsunuz. Bir tarafta mevcut türlerin dağılış alanlarının sınırlarının değişmesinden bahsediyorsunuz. Bir taraftan sağlıklı gıdaya erişmekte yaşanacak problemlerden bahsediyorsunuz. Diğer taraftan hiç gündemimizde olmayan yeni hastalık türleriyle karşı karşıya olduğumuzdan bahsediyorsunuz. O kadar çeşitli yelpazede karşımıza çıkıyor ki odağında iklim değişikliğini düşündüğümüzde. Tabii böyle küresel ölçekteki bir e, probleme karşı geçmişten günümüze bir takım çalışmalar olmuş, olmaya da devam ediyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllara gittiğimizde Stockholm Konferansı'nda bu dile getiriliyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde Rio Konferansı'nda yine bu iklim değişikliğiyle zirve ve küresel ölçekte alınması gereken tedbirler gündeme geliyor. iki bin yedi yılına geliyorsunuz, Kyoto Protokolü ki işte birçok ülkenin taraf olması ve imza atması durumunda kalınan bir durumdan bahsediyoruz. Ve yakın zamanda Paris Antlaşması'nı e, hepiniz biliyorsunuz. Son otuz kırk yıldır e, küresel ölçekte devletlerin bir takım tedbir alma mahiyetinde yapmış oldukları ortak çalışmalar e, bir mücadele örneğini ortaya e, koyarken hakikatte de şöyle bir şey var. Son yüz yılda iklim değişikliğine sebep olan kü-, küresel bazdaki endüstrileşme ve bunun yansımaları son yüz yıla kadar bütün dünyanın yaratılış kuruluşu tarihinden bu zamana kadar oluşturduğu olumsuz etkiden daha fazla. Yani çok süratli bir şekilde sona doğru gidiyoruz, tüketiyoruz. Bu manada bireysel olarak toplumların alabilecek olduğu tedbirler var. Yani toplumu iklim değişikliğine dirençli hale getirmek ki bu faaliyetlerden önemlisinden bir tanesi bu.
Şehirlerimizi dirençli, iklim değişikliğine karşı dirençli hale getirme noktasında alabilecek olduğumuz tedbirler var. Ormanlarımızı dirençli hale getirmek için alacak olduğumuz tedbirler var. Çevremizi dirençli hale getirmek için alacak olduğumuz tedbirler var. Karbonla ilgili net sıfır emisyon kavramını çok duyarsınız. İklim değişikliği esasında atmosferde bulunan karbon miktarının artmasıyla ortaya çıkan bir kavram. Peki karbonun kaynağı neler? Özünde endüstrileşme, fosil yakıtlar. Bunun kaynağı kim? İnsanoğlu. İnsanoğlu bir taraftan refahını, konforunu artırırken bir tarafta da acımasızca çevresine karşı, yaşadığı ortama karşı olumsuz etkiler oluşturmaktadır. Bir kavram nedir? Net sıfır emisyon. İkincisi, iklim değişikliğiyle ortaya çıkan artık afetlerle mücadelede bütün paydaşlar, bütün kurumlar el birliğiyle, işbirliğiyle çalışmak durumunda. Bütünleşik afet yönetim sistemi kavramı var. Çünkü tek boyutlu bir afetle veya ortaya çıkardığı etkiyle tek boyutla mücadele etmiyorsunuz. Bunun sosyal boyutu var, bunun ekonomik boyutu var, bunun kültürel boyutu var, bunun toplumsal boyutu var, bunun politik boyutu var. İnsanoğlu son yıllarda aslında yaptığının farkında ama her ülke çevreye vermiş olduğu, iklime vermiş olduğu bu olumsuz etkiyi düzeltecek nispette sözde inisiyatif alıyorlar. Hakikatte bu sorumluluğu yerine getirme adına icra faaliyetlerinde maalesef bulunmuyorlar. Bugün iklim değişikliğine veya çevre problemlerine sebep olan ülkelere bakıldığında en başta iki üç tane ülkeyi hemen sayarsınız. Amerika'sını sayarsınız, Çin'i ve Rusya'yı sayarsınız. Çünkü endüstri noktasında en gelişmiş ülkeler e, nüfus noktasında da böyle. Dolayısıyla e, bunun çevreye yansımasını da en fazla bunlar meydana getiriyor. Peki tedbir olarak ne alacak, neler yapılabilir? Bunu ferden, toplum olarak, kurumsal olarak, ülke olarak da söylemek mümkün. Devletimizin bu noktada ciddi çalışmaları var. Bir kere bir bakanlığımız var. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız var. Doğrudan bu noktada çalışmalarını yürüten. Tarım ve Orman Bakanlığı var ve buna bağlı genel müdürlüklerimiz var. Devlet bazında gerçekten iyi bir örgütlenmeyle mücadeleler yapılıyor. Dünyada orman varlığını artıran nadir ülkelerden bir tanesiyiz. Çok ciddi ağaçlandırma çalışmaları var.
Ve biz ağaçlandırma çalışmalarıyla ortamda bulunan karbon emisyonunu azaltmaya yönelik faaliyet yapıyoruz. Artık alternatif enerji kaynakları gündeme geldi. Doğalgaz, efendim güneş enerjisi, rüzgar enerjisi noktasında ve e, sıfır atıktan, sıfır atık kavramıyla beraber biyoenerji noktasında ciddi çalışmaların olduğunu biliyoruz.
Daha sürdürülebilir, daha yaşanabilir bir gelecek için <clears throat> gençlerin sesine kulak vermek ve onların artık dinleyici konumundan çıkarak karar alma süreçlerine etkin bir şekilde dahil olmalarını sağlamak. Erasmus Plus Gençlik Katılım Faaliyetleri desteğiyle Kastamonu Üniversitesi yürütücülüğünde gerçekleştirdiğimiz İklim Vizyonu Geleceğe Yönelik Politikalar projemiz <clears throat> ve bu kapsamda düzenlediğimiz çalıştayımız tam da bu ihtiyaca yanıt vermek için tasarlandı. Öncelikle farklı memleketlerden buraya gelen arkadaşlarımız ile birlikte Azdavay ve Pınarbaşı'nda bulunan kanyonlarımızı ziyaret ederek doğanın eşsiz güzelliğini yerinde deneyimledik. Akabinde geçtiğimiz yıllarda büyük bir yangınla ciğerlerimizi yakan Taşköprü ilçemizdeki yangın sahasına gittik ve rehabilitasyon çalışmalarını yerinde inceledik. Günümüzün en önemli konularından birisi olan inovasyon ve girişimcilik konusunu ekolojik girişimcilik çerçevesinde tartıştık. Mutfaklarımızın en temel ve ayrıştırılması en zor atıklarından birisi olan atık yağları geri dönüştürdük ve bu atık yağlardan sabun elde ettik. AFAD İl Müdürlüğümüzü ziyaret ettik ve orada iklim değişikliği temelli afetler ve bu afetlere karşı alınabilecek önlemleri tartıştık. İklim krizi ekseninde sürdürülebilir üretim ve tüketim modellerini istişare ettik. Gençlerin yerel düzeyde karar alma süreçlerine katılımlarının sağlanabilmesi için yönetişimi konuştuk. Daday ilçemizin nazar boncuğu olan Yumurtacı Göleti'ni ziyaret ettik ve etrafında bir çevre temizliği çalışması yaptık. Ardından yine AFAD İl Müdürlüğümüzün destekleriyle yangın söndürme ve afet çadırı kurma eğitimleri aldık. Bugün bizlere ev sahipliği yapan İksir Resort Town'un destekleriyle uygulamalı bir çiftlik gezisi düzenledik ve atları tımarladık. Ardından Daday Orman İşletme Müdürlüğümüzün destekleriyle Daday Atlı Terapi ve Binicilik Merkezi'ni ziyaret ederek orada binicilik uygulamaları gerçekleştirdik. Ve son olarak doğanın bize sunduğu imkanların sanat eserine dönüştürülmesinin yegane örneklerinden birisi olan ekolojik baskı, EcoPrint uygulamasıyla projemizin eğitim ve atölye kısmını tamamladık.
İklim değişikliği bizim ülkemizin e, ciddi bir problemi değil, tüm dünyanın bir problemi. Bu hususta ele aldığımız zaman e, çok yenilikçi çözümlere, inovasyona ihtiyacımız duyduğumuz bir ortam. Bu zor görev aslına bakarsanız belki ilerleyen zamanlarda sizlerin e, sırtında, sizlerin özverili ve emekli çalışmalarıyla belli bir noktaya gidecek. Bu hemen çözüm bulunacak bir süreç değil iklim değişikliği. Uzun yıllar üzerinde hassasiyetle durulması gereken bir süreç ve bu sürecin çok iyi bir şekilde idare edilmesi gerekiyor. Teknokentimizde ve Tekno, Teknoloji Transfer Ofisi'nde yapılan çalışmaları sizlerin bize fikirlerinize geldiğiniz zaman büyük bir özveriyle, büyük bir emekle e, ince ince eleyip bir fikri ürüne dönüştürme noktasında elimizden gelen yardımı esirgemeyeceğimizi bilmenizi isterim.
Bu konuda Kastamonu Teknokent'in ve Kastamonu Teknoloji Transfer Ofisi'nin kapıları sizlere her zaman açıktır.
Afetlerde de iklim değişikliğine bağlı olarak artık değişiklikler başlıyor. Yani biz hep klasik afet dediğimiz kavramlardan iklim değişikliğine bağlı afetlere evrilmeye başladık. Hidrometeoroloji dediğimiz hayatımızda tanışmaya başladığımız ve mücadele etmek zorunda kaldığımız yeni afetlerle karşılaşıyoruz. Bu afetler toplumun tamamını etkileyip ülkenin veya dünyanın tamamını etkileyecek bir e, ivmeye de kavuşmakta. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Ve artık yenilikçi çözümlerle bu afetlerle başa çıkmak ve bu afetlerle ülke, hatta dünyanın tamamının birlikte mücadele etmesi gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Çünkü global bir dünyada yaşasak da sorunlarımız artık e, sınırlarımızın dışına da taşmakta. Neden? Kuraklıktan başlamak üzere, yağışlardan başlamak üzere, göçlerden başlamak üzere, yangınlardan başlamak üzere her şey artık herkesi ilgilendiriyor. Doğal olarak hiçbir ülke iklim değişikliğinin e, yaratacağı olumsuz etkilerden kaçamayacak. Bu sebeple çözümlerimiz de hep birlikte olmak ve global olmak zorunda. Yani bu sebeple sizlere de geleceğin yöneticileri olarak, geleceğin uzmanları, akademisyenleri veya geleceğin meslek uzmanları olarak çok büyük ve önemli işler düşmekte. İklim değişikliği gerçeğinin farkındasınız. Bu bizlere hem gurur veriyor hem de evet bir hazırlık ordusu yetişiyor işin gerçeği. Ama tabii yeterli midir? Tüm ülkenin ilköğretimden başlamak üzere yüksek öğretime kadar tüm kesimlerinde bu gerçekle yüzleşmek zorunda olduğumuzu unutmamalıyız.